Tabii e, mala geldi, cana gelmedi, şükürler olsun. İnşallah işte gerekli tedbirleri ve oradaki işte neden çıktığı ile ilgili ekipler çalışıyor. Ona göre e, çalışmaları yapıp neticeye ulaştıracak. Yani ben teknik raporu görmedim daha. E, büyük ihtimalle öyle olacak. E, öyle mi? Mutfakta. Hızlı bir şekilde yayıldı. Böyle bir durum oldu. Cana gelmedi. Ona şükrediyoruz. İnşallah e, bir sıkıntı olmayacak. Evet. Değerli arkadaşlar, meclis gündemimize geçeceğiz. Ama ondan önce yoklamamız var. Yoklamamızı alalım. İzninizle ben bu kravatımı çıkarmak istiyorum. Evet, buyurun. Buyurun.
Saygıdeğer Başkanım, kıymetli Hazirun, Akçaabat Belediye'miz Kasım ayı Belediye Meclis Toplantısı ikinci birleşimin yoklamasını alıyoruz. Cevdet Bayraktar, Davut Geri Gelmez, Zübeyda Kazaz, Burak Ekici, Salih Tarakçı, Erhan Nadir, İsmet Krali, Murat Üçüncü, Yücel Öztürk, Satu Şahin, Hasan İleli, Osman Zeki Alşan, Selahattin Sarali, Muhammed Köse, Murat İşçi, Özkan Öztürk, Melikşah Atasoy, Ersel Ertem, Ahmet Öztürk, Mehmet Özbayrak, Aytekin Semerci, Erol Gedikli, Baki Moradoğlu, Musa Şahinkaya, Hakan Kuvvet, Tuncay Demirci, Hasan İnce Hasan, Özgür Arslan, Ali Keskin, Seher Melek.
Evet. Değerli arkadaşlar, gelmeleri durumunda iptal olmak kaydıyla Sayın Salih Tarakçı'nın,
Burak Ekici.
pardon özür dilerim, evet, Yücel Öztürk'ün, benim gözlerim yanlış görüyor arkadaşlar.
Kaymış olabilir.
Kaydını benim yani gözlerim yanlış görüyor. Benimkiler sağlam görüyor.
Kaydırmış.
Sayın Burak Ekici'nin, Sayın Murat Üçüncü'nün, Sayın Mehmet Özbayrak'ın,
Burada başka.
Say, Sayın Aytekin Semerci'nin, e, Sayın <laughs> Erol Gedikli'nin <laughs> izinli sayılmasını oylarınıza sunuyorum. Mehmet Özbayrak hariç tabii. Kabul edenler, etmeyenler kabul edilmiştir. Evet.
Gündem dışımız var başkanım.
Gündem dışımız var. Buyurun havale edelim gündem dışımızı.
Arz ediyorum Akçaabat Belediyesi Personel A Ş'nin S G K ile ilgili teminat talebi.
Değerli arkadaşlar, gündeme alınmasını oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler kabul edilmiştir. Ve şirketin S G K'ya biraz borcu var. Onu taksitlendirdik. Taksitlendirirken de e, bizden bir teminat istiyorlar. E, geçiş süreliğine bir teminat vereceğiz onlara. O süreçtir. İsterseniz oylayamam, oylayabiliyor muyuz? Bilen. Tamam, uygun görürseniz oylatacağım. Oylarınızı sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler kabul edilmiştir. Buyurun.
Ruhsat ücretlerinin taks-, taksitlendirme talebinin görüşülmesi.
Bunu Plan Bütçe Komisyonu'na mı? Buyurun. Evet. Protokol noktasında S G K ile ilgili protokol konusunda da aynı şekilde yetkiyi e, talep ediyorum belediye başkanı için. Oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler kabul edilmiştir. Şimdi bunun gündeme alınmasını oylarınıza sunuyorum. Ruhsat ücretlerinin taksitlendirilmesiyle kabul edenler, etmeyenler kabul edilmiştir. Bu konuda da Plan Bütçe Komisyonu'na havalesini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler kabul edilmiştir. Buyurun. Bugün bu kadro derecesini görüşelim, ondan sonra meclisimizi kapatalım.
Belediyemiz memur norm kadrosunda dolu kadro derece değişikliği yapılması talebinin görüşülmesi.
Evet, bu Plan Bütçe Komisyonu'na havale etmeye gerek yok değil mi? Nedir bu? Evet. Bir tekniker, bir zabıta memuru, bir de eğitmen kadrosundaki e, isimlerini de söyleyeyim. İbrahim Çuvalcı, Hikmet Akın ve Ahmet Murat Baş. E, bu arkadaşlarımızın kadro derece ilerlemeleri hususu. Bugün görürseniz oylayacağım. Oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler kabul edilmiştir. Bugünlük burada meclisimizi sonuçlandıralım. Söz almak isteyen varsa e, sohbet de edebiliriz. İbrahim Bey zafer işareti, şey pardon, e, Tuncay Bey zafer işareti yapıyor arkada mı? Evet, tamam. Tamam.